Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün karanlık dosyalara bir yeni bölümle daha devam ediyoruz. Ve karanlık dosyaların bugünkü bölümünde Denise Amber Lee'den bahsedeceğiz. Çok üzücü, çok şaşırtıcı bir hikaye ama ipucu vermeyeyim en iyisi. Bir an önce videoya geçelim ama tabii ki videoya geçmeden önce eğer beni Instagram hesabımdan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz Instagram daima buralarda bir yerlerde diğerleri de aşağıda açıklamalar kutucuğunda bulunuyor olacak. O şekilde gidebilirsiniz. Evet şimdi videomuza geçelim. Denise Amber Lee'nin kızlık soyadı aslında Goff'tu. Evlendikten sonra Lee olmuştu ama evliliğine de geleceğiz. Kendisi 6 Ağustos 1986 tarihinde dünyaya geldi ve doğduğu yerse Englewood, Florida'ydı. Denise, Charlotte County, Florida'daki şerif ofisinde çalışan çavuş Rick Goff'un kızıydı. Annesi ise Sue Goff'tu. Deniz lisedeyken bir çocukla tanıştı ve bu çocuğun adı da Nathan Lee idi. Ve Nathan'la ikisi hemen çok böyle yakın oldular, bir iyi anlaşmaya başladılar ve kısa bir süre sonra da lise son sınıfta çıkmaya başladılar. Ve o sırada Deniz 17, Nathan da 19 yaşındaydı. Arkadaşlarının söylediklerine göre tam böyle zıt kutuplar birbirini çeker diye bir tanım vardır ya buna uyan bir çiftlerdi. Deniz çoğunlukla sessiz, sakin, matematiği çok seven ve kitap kurdu olan birisiydi. Aynı zamanda da çekingen biriydi. Nathan ise popüler bir sporcuydu ve böyle sosyalleşmeyi, her ortamda şakalar yapmayı, herkesle anlaşmayı e, iyi beceren, seven birisiydi. Ve ikilinin arasındaki bu aşk kısa sürede evliliğe dönüştü. Yaşları çok gençti ama birlikte bir hayat yaşamak istediklerinden şimdiden emin olmuşlardı. Ve kısa bir süre sonra iki tane de çocukları oldu evliliğin ardından Çocuklardan birisinin adı Noah, diğerinin de adı Adam'dı. Denise evde çocuklara bakıyordu ve Nathan da ailenin geçimini sağlamak için üç ayrı işte çalışıyordu. Aslında evet çok geçimlerini zor e, hallediyorlardı. 2 çocuğa bakmak bir yandan birlikte bir hayat sürmek vesaire bunlar e, hiç kolay şeyler değil ama söylediklerine göre çok mutluydular. Ve tek istedikleri çocuklarını birlikte büyütmek ve beraber yaşlanmaktı. Nathan birlikte geçirecekleri ilk Sevgililer günü için Deniz'e e kalp şeklindeki 40 dolarlık bir yüzük almıştı ve Deniz bu yüzüğü hiçbir zaman parmağından çıkartmadı. Ta ki 17 Ocak 2008'e kadar. O sırada Deniz 21 yaşına gelmişti. Nathan ise 23 yaşındaydı. Ve 17 Ocak 2008 Perşembe günü Nathan erkenden kalkıp işe gitmişti. Ve o gittiğinde söylediğine göre hala yatakta uyuyordu çocuklarla birlikte Deniz. Ve e, o işe gittikten sonra da Deniz kalkıp çocuklarla ilgilenmeye başlamıştı her zamanki gibi. Bu sırada çocukların Noah 2 yaşındaydı. Adam say 6 aylıktı. Ve sabah 11'i 9 geçe. Nathan Deniz'i aradı. O sırada öğle arasındaydılar ve e, Deniz'in çocukların seslerini duymak nasıl olduklarını öğrenmek istemişti. Araştıkları sırada Deniz evin arka verandasındaydı ve Noah'ın saçlarını kesiyordu ve sohbet ettiler. Birazcık sohbetlerinin konusu da Ocak ayının böyle şaşırtıcı derecede sıcak bir gününü yaşıyor olmalarıydı. Hatta e, Deniz evin çok böyle sıcak, çok bunaltıcı olduğunu söylemişti. Nathan da ona camları açmasını tavsiye etmişti. Denise de zaten camları açtım demişti. Ve e, bu konuşmadan sonra telefonu kapattılar. Öğleden sonra saat 3'te Nathan işten çıkmıştı ve eve gidiyordu. Bunu haber vermek için tekrardan Denise'i aradı ama aramasına herhangi bir cevap alamadı. İş yerinden eve gitmek 25 dakika sürüyordu ve Nathan bu yolculuk süresince 8 kez daha aradı Denise'i. Fakat bunları da hiçbir şekilde cevap alamadı. Ve eve sonunda varıp da garaj yoluna doğru girdiğinde Denise'in açtığını söylediği pencerelerin artık kapalı olduğunu fark etti. Ve eve girdiğinde de Denise'in telefonunu ve anahtarlarını sandalyenin üzerinde buldu. Çocukların ikisi de birlikte aynı beşiğin içerisindeydiler. Ki bu çok garipti. Hiçbir zaman zaman Deniz aynı beşe koymazdı çocukları ve o anda Nathan söylediğine göre bu pencereleri kapatan kişinin Deniz olmadığını anlamıştı. Çocukları henüz bir şey anlayacak ya da bir şey anlatabilecek yaşta değillerdi ama görünüşe bakılırsa herhangi bir zarar görmemişlerdi ve Deniz'in kişisel eşyalarının hepsi de evdeydi yani çıkıp bir yere falan da gitmemişti. Ama ne olduğuna dair ortada başka bir ipucu da yoktu. Çünkü eve zorla girildiğine dair herhangi bir iz, herhangi bir mücadele belirtisi ya da dağınıklık vesaire yoktu. Her şey yerli yerindeydi. Hatta Nathan eve geldiğinde söylediğine göre kapı kilitliydi ve bunun hemen ardından Nathan 911'i arayıp karısının kaçırıldığını söyledi. Polisi aradıktan hemen sonra da bir polis dedektifi olan Denise'in babası Rick Goff'u aradı. Rick Goff yarım saat içerisinde bölgeyi ve arama köpekleriyle ve yine bölgeyi böyle tarayan bir helikopterle çevirdi. Ardından da yetkililer herhangi bir şey gören ya da duyan olduysa diye kontrol etmek için komşuların kapılarını çalmaya başladılar. Ve şanslılardı çünkü komşulardan birisi aslında bir şey görmüştü. Bu komşunun söylediğine göre öğlen saat 2.30 civarında Beyaz bir erkek yeşil renkli Chevy Camaro marka arabayla Lee ailesinin garaj yoluna doğru girmişti ve arabasını oraya park etmişti. Aradan bir 10 dakika geçtikten sonra bu komşu tekrardan camdan dışarıya baktığındaysa bu araba ortada yoktu. Ve saat 18.14'te 911'e ikinci bir arama yapıldı. Ama bu sefer aramayı yapan kişi Deniz'in kendisiydi. Deniz onu kaçıran kişiyle sohbet ediyormuş gibi yaparken aynı zamanda da 911 operatörünün nerede olduğunu, adını, soyadını, e, nerede yaşadığını, işte hangi aileden olduğunu vesaire anlatıyordu ve karşıdaki adamı da tanımadığını bu konuşmaları yaparak belirtmişti. Kaçırıldığını yani bir şekilde karşıya iletmişti. Hatta kendisini kaçıran adamın aracının rengi, markası, işte nasıl nasıl göründüğü, tipi vesaire buna dair de bilgiler vermişti. Kaçıran kişiye telefondayken yalvarıyordu, bebeklerini, çocuklarını görmek istediğini, ailesine gitmek istediğini söylüyordu. Hatta Deniz kendisini kaçıran bu adama telefon konuşması boyunca tam 17 kez lütfen demişti. Şimdi aramayı okumak isterdim size çünkü biliyorsunuz telif hakkı yiyebiliyorum ya da bulamayabiliyorum bazen. Ama okuduğum zaman çok karmaşık olacak benim sesimin araya girmesi üç kişiyi birden benim seslendirmeye çalışmam vesaire daha da kafanızı karıştırabilir. Buna ne diyor diyebilirsiniz. O yüzden ben direkt bu aramaları ekrana Türkçe olarak koyacağım aramanın Türkçe çevirisini ve eğer bulabilirsem de 911 konuşmasında aynı şekilde arkasına koyarım. Altyazılı gibi dinliyor olursunuz. Bulamazsam sadece yazılar olacak. kişi telefonunun kayıp olduğunu ve Denise'in aldığını fark etti ve daha sonra da birden hat kesildi. Ve kaçıran kişinin telefonunun türünden dolayıymış e, polis onu takip etmeyi başaramadı ama şanslarına numaranın kime ait olduğunu polisler bulabildiler. Ve bu numarada Michael Lee King'e aitti. Michael Lee King Denise ve Nathan'ın yaşadığı yerden çok da uzakta olmayan Kuzey Limanı'nda yaşıyordu. Kendisi 36 yaşında işsiz bir adamdı yakın zamanda boşanmıştı. 12 yaşında bir çocuğu vardı ve evi de hacizin eşiğindeydi. Kendisi bildiğiniz güpe gündüz Deniz'i kaçırdıktan sonra evine götürmüştü ve evinde de bir koli bandıyla her yerini bağlamıştı. Bunun ardından da tahmin edebileceğiniz o korkunç şey yaşandı. Bunu biliyorsunuz kurallardan dolayı bahsetmiyorum bunun detayına girmiyorum. Ve bunu defalarca yaptıktan sonra Denise'i de alıp kuzeni olan Harold Maxlow'un evine gitti. Ve ondan bir kürek, bir kutu benzin ve bir el feneri almak istedi. Ve o sırada Denise arka koltukta yatıyordu. Ama bir şekilde nasıl becerdiyse kendisini bantlardan o bağlanan şeylerden kurtardı ve arabanın dışına atmayı başardı. Bunun hemen ardından da Harold'a bağırmaya başladı. Polisi ara, polisi ara diye. Harold tabii ki de şoka girmişti. Yani kuzeninin arabasından perişan halde bir kız çıkıyor ve polisi ara diye bağırıyor. bunun üzerine kendisi Michael'a ne oluyor burada diye sordu doğal olarak. Michael da hiç endişelenmen gereken bir şey yok. Boş ver dedi ve kızı tutup zorla arabaya tekrardan soktu ve ardından da oradan hızlıca uzaklaştı. Ve bu mücadele sırasında Deniz Michael'ın telefonunu onun haberi olmadan alabilmiş ve 911'i arayabilmişti. Bu şekilde 911 konuşması gerçekleşti aslında. Michael oradan ayrıldıktan sonra Harold eve geri girdi ve 17 yaşındaki kızı Sabrina'ya yaşadığı şeyi anlattı. Yani böyle bir şeyi gördüm dedi. Ve akşam 18.23'te polise üçüncü bir arama yapıldı. Bu sefer aramayı yapan kişi de Sabrina'nın kendisiydi. Onlara babasının kuzeninin bir kadını kaçırdığını söyledi ve e, adresini de verdi ev adresini. Ve bu aramanın üzerinden 7 dakika geçtikten sonra da yine 911'e dördüncü bir arama yapıldı. Bu sefer arayan kişi Jane Kowalski adında bir kadındı ve Jane operatöre bağlandığında kamera süren bir adamın trafik ışıklarında onun yanına çektiğinden ve bir yandan bir eliyle arka koltuktaki bir şeyi itmeye çalışırken diğer eliyle de arabayı sürmeye çalıştığından bahsetti. Jane aracın içinden bir çocuğun çığlığına benzeyen bir ses de duyduğunu belirtti ve o sırada aslında çocuk kaçıran birisini yani bu yaptığı şeyin ortasında yakaladığını düşünmüştü. Üstüne üstlük arka yan yolcu camına da bir elin çarptığını görmüştü. Yani tamamen emindi kadın bu adam birisini kaçırıyor. Ama adamın plakasını almaya çalışırken adam aniden sola doğru kuzey limanına doğru döndü ve hızla uzaklaştı. Araç bir kez daha görüldüğünde maalesef ki artık çok geçti. Akşam saat 9.15'te bir devriye polisi Michael'ın yeşil kamarosunu gördü ve onu kenara çekti. Polis aracın içine bakarken Denise'in birkaç saat önce bağlı olduğu arka koltukta yatan çamurlu bir kürek gördü. Michael da vücudunun en başından aşağılarına kadar sırılsıklam olmuştu ve ayakkabıları da çamurla kaplıydı. Denise'in 911'i aramak için kullandığı telefonda sim kartı ve bataryası çıkarılmış bir şekilde Michael'ın cebinde bulundu. Bunun hemen ardından Michael tutuklandı ve gözaltına alındı. Ve 19 Ocak 2008'de Denise'in cansız bedeni Jane Kowalski'nin 911'i aradığı yerden sadece 5 mil ötede bulundu. Kendisinin bedeni çamurlu bir alanda sığ bir mezara gömülmüş haldeydi. Ve ölüm sebebi ise başından vurulmuş olması olduğu ortaya çıktı. Jane Kowalski bu arayıp haber veren kadın ertesi gün Michael'ın fotoğrafını haberlerde gördü ve onun yeşil kamerayı süren adam olduğunu fark etti. Denise'in kaçırılmasıyla ilgili olarak 911'i arayan kişilerden birisinin de kendisi olduğunu söyleyerekten yine tekrar 911'i aradı ve hani bu konuda bir yardıma ihtiyacınız var mı ipucuna ihtiyacınız var mı diye e, polise danıştı. Ama o sırada öğrendi ki kendisinin araması hiçbir zaman kayda geçilmemişti, yetkililere hiçbir zaman bildirilmemişti ve bu bahsettiğimiz yetkililerin Jane Kowalski'nin kim olduğunu haberi bile yoktu. Bu çağrıyı alan operatöre ne oluyor diye sorduklarında kendisi de bölgeye bir polis gönderin, polis ekibi gönderin diye bağırdım orada ama gönderdiler mi bilmiyorum dedi. Polisleri bu bölgeye göndermeyi beceremeyen iki tane memur vardı bu 911'de. Kendileri ortamın çok kaotik olduğundan ve aslında bir vardiya değişikliği yaşadıkları için de bu karışık ortamın daha da böyle birbirine girdiğinden bahsettiler. Bunu bir bahane olarak ortaya sundular. Ama bu bahanelerine rağmen kendileri ücretsiz olarak görevden uzaklaştırıldı. Ve Charlotte County Şerifi John Davenport olayı kaçırılmış bir fırsat olarak değerlendirdi ve bu iki memurun işten atılmamasını savundu. Ve Deniz'in babası Jeff'i düşünebiliyor musunuz? Adamın yaşadığı durumu, kendi çalıştığı polis karakolu Böyle berbat bir hata yapmıştı ve bu hatayı yaptıklarında aslında Jeff'in kızıydı ölen kişi. Ve bu yetmezmiş gibi Hani size bahsetmiştim ya Jane Kowalski onun adamın plakasını almaya çalışırken adam birden sola dönmüştü diye. O sırada aslında adamın döndüğü sokakta devriye olarak gezen bir polis memurunun zaten var olduğu ortaya çıktı. Eğer arama rapor edilmiş olsaydı ve o devriyenin haberi olsaydı o sırada Michael'ı durdurabilirdi ve Denise'in hayatı kurtulmuş olabilirdi. Michael King birinci dereceden cinayet, cinsel dava ve adam kaçırmayla suçlandı. Kendisi suçsuz olduğunu savundu ve Michael'ın savunma avukatları da çocukken beyin hasarıyla sonuçlanan çok travmatik bir kaza geçirdiğini ve IQ'sunun da sadece 71 olduğunu söyleyerek onu savundular. Üstüne üstlük Michael dalga geçer gibi yetkililere bu davada kendisinin ve Denise'in birlikte kaçırıldıklarını ve ikisinin de gözlerinin birlikte bağlandığını söyledi. Onun anlattığına göre herhangi yanlış bir şey yapmamıştı. Ama kendisinin sürprizine Jane Kowalski ve kendi bizzat kuzeni olan Harold da dahil olmak üzere birçok kişi onun aleyhine tanıklık etti. Ve sadece tanıklar da değil arkadaşlar. Michael'ın aleyhine olan kanıtlar gerçekten çok fazlaydı. İlk olarak mesela Deniz'in DNA'sı Michael'ın evinde ve arabasında bulundu. Michael'ın menisi ve Deniz'in kanı birbirine bağlamak için kullandığı koli bandında bulundu. Denise'in gömüldüğü yerin yakınındaki ormanda bulunan şortlarının üzerinde de yine Michael'ın spermi bulundu. Olayla ilgili adli tıpta çalışan doktor Denise'in gerçekten çok kötü şeyler yaşadığını söyledi. Çok gerçekten detayına hiç giremiyorum ama anlayın. Kendisinin vücudunda savunma yaraları vardı birkaç tane ve bileklerinde de bağlanmaktan dolayı oluşan morluklar vardı. Sol kaşının üstünden yakın mesafeden bulun, vurulmuştu ve bu da gözünün patlamasına sebep olmuştu. Ve Denise'in ciğerlerinde de kan bulundu. Bu da vurulduktan sonra hala nefes aldığını gösteriyordu. Please let me go. I want you. I'm going to Hello. How let me, know. Hello? Please let me know. go? Go, I Oh, yeah, what? Hello. Help me. What? Uh, it's the address of chat. Hello, ma'am. Where are we going? Ben? Asıl kanıtlardan birisi de arka koltukta bu arka yolcu koltuğunda kökünden koparılmış birkaç saç teli bulunmuş olmasıydı. Bunlara ek olarak da arka koltuk minderlerinin arasına yerleştirilmiş şekilde kalp şeklinde bir yüzük bulundu. Ve bu yüzükte de Nathan'ın Denise'e verdiği ve Denise'in o güne kadar hiç çıkarmadığı yüzüğüydü. Benim araştırmalarda gördüğüm kadarıyla bu son bahsettiğim iki kanıt yani yüzük ve saç teli Deniz tarafından bilerek oralara koyulmuştu. Bu da gösteriyor gösteriyordu ki Deniz artık kurtulamayacağını ve başına gelecekleri bir şekilde tahmin etmişti ve e, en azından ne olacaksa bile bu adamın yakalanmasını garanti kılmak istemişti. Bu yüzden o yüzüğü kendi arka koltuğunun arasına sıkıştırmıştı minderlerinin. 4 Aralık 2009 tarihinde Michael King hakkında yapılan bütün suçlamalardan suçlu bulundu ve idam cezasına çarptırıldı. Bulunan 12 jüri üyesinden 12'si de kendisinin idam edilmesi için çok kısa bir sürede karar verdi. Şu anda Florida'daki Union Correctional Institute'da hapsedilmekte idam tarihi hen henüz kesin olarak bilinmemekte. Ve bu arada Nathan da karısının hayatını kaybetmesinden kısa bir süre sonra Denise Amber Lee Vakfı'nı kurdu. Vakfın amacı tüm böyle acil durum çağrıları alanlar için geliştirilmiş eğitim ve prosedürleri teşvik ederek 911'e gelen çağrı merkezlerinde yaşanan hataları en aza indirmekti. Ve kısa bir süre sonra bir yasa ortaya çıktı. Bu yasanın adı da Denise Amber Lee idi. Yasa acil durum araması yapanların 232 saatlik iyileştirilmiş 911 operatör eğitiminden geçmesini zorunlu kıldı ve Nathan da Denise'in hayatını kaybetmesinden itibaren bütün ömrünü bu 911 merkezlerindeki operatörlerin hatalarını en aza indirmek için çabalayarak geçirdi. Hatta bununla alakalı konferanslarda vesaire konuşmak için 20'den fazla eyalete seyahat ettik. Ayrıca Nathan, Charlotte County 911 departmanına dava açtı ve bu davanın sonucunda 2012'de 1,25 milyon dolarlık bir ödeme aldı. Şu anda ise yeni karısı ve 7 çocuğuyla birlikte Englewood, Florida'da da yaşamına devam etmekte. Ve söylediğine göre Denise'i kaybettiğinden beri hissettiği acıyı hiçbir şey dindirmese de Nathan iki oğlunun yüzüne ne zaman baksa bunda teselli bulmakta. Onların içlerinde Denise'in bir parçası var ve onlara ne zaman baksam bu beni en çok rahatlatan şey oluyor diye bu konuda da bir yorum yaptı. Ve bugünkü davada bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok çok üzüldüm buna. Yani bu kadar çabalaması düşünsenize onun yerinde olduğunuzu düşünsenize. Yani son ana kadar kadın çabalamış. Ya, arabadan atlıyor, çıkıyor, beni kurtarın diyor. Başka insanlar görüyor. Herkes görüyor. Trafikte görüyorlar. Arayabiliyor 911'i. Yerine kadar her şeyi söylüyor. Yani o kadar çok kurtulma ihtimali vardı ki bu kadının. O 911 aramaları aslında bir şekilde yetkililere bildirilseydi ve o memurlar uyarılsaydı bu konuda Deniz şu anda %100 yaşıyordu ve belki de şu anda iki çocuğuyla ve kocası Nathan'la birlikte olacaktı. Ama maalesef bunu elinden aldılar. Yani bu hatalar insan hayatının sonlanmasıyla sonuçlandığı zaman hatadan başka bir şey oluyor bence daha büyük bir şey oluyor. Tabii ki bunu yapanların sorumluluk hissi de çok önemli. Yani üstlerindeki o korkunç hissi de düşünmek istemiyorum birisinin bu şekilde ölmesine sebep olmuş oluyorlar bir yerde. Ama e, keşke böyle bir şey olmasaydı. Keşke kurtarılabilseydi. Gerçekten çok çok üzüldüm. Çok genç bir kadın. Çok kurtarılma ihtimali yüksek birisi. Babası bir polis memuru. Yani bu, bu kadar şeyin ortasında Denise'in böyle göz göre göre hayatını kaybetmiş olması gerçekten çok üzücü bence. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Michael'ın cezası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları lütfen aşağıda yorumlarda belirtin konuşalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz seniz beğen butonuna tıklamayı ve aşağıdaki kırmızı butondan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer beni Instagram'da ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz hepsi aşağıda açıklamalar kutucuğunda olacak. Instagram buralarda bir yerlerde. Ee, bir de şey... Ha şey... Bir... <laughs> videolarda eğer giydiğim şeyler ya da yaptığım makyajlar vesaire bunların hangileri olduğunu merak ediyorsanız onlarla alakalı da açıklamalara ve yorumlara bir link bırakacağım oradan girip bakabilirsiniz bunun için bu kadar bekledim evet ee, neyse <laughs> beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim bir sonraki videomda görüşmek üzere sizi çok çok seviyorum